Serdar da olaydı iyi oynardık.
Yarak yaladı be.
What the heck bro. Aa, sandığım varmış bir tane, açayım bakayım. Ananı sikeyim, ne verdi bu? Neye yar ki?
Ne verdi? Kırmızı mı verdi?
Heirloom diye bir skin verdi, bir şey verdi bana.
Şaka mı? Şaka mı?
Yo.
Heirloom mu verdi cidden?
Evet.
Aç bakayım ekran.
Ekran yayında açık zaten.
Heirloom verdi lan. Dur bakayım amına koyayım.
Nasıl kullanacağım onu bilmiyorum ama.
Nerede anne?
Bak şunun mavisi var ya. Crafting material.